Siz kimsiniz ve ne iş yapıyorsunuz acaba? Ben sizden de duymak istiyorum. Ebru Hanım, sizden başlayalım isterseniz.
Ben ithalat yapıyorum. Ticaret firmam var.
Evet. Ne mezunusunuz? Evet. Ne mezunusunuz?
Boğaziçi Üniversitesi İş İdaresi bölümünden mezunum.
Didem Ürer'e sorayım. Didem Hanım, siz ne mezunusunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Ben İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Aynı zamanda da Boğaziçi Üniversitesi Felsefe'de öğrenim gördüm. Benim de bir danışmanlık şirketim var. Arkadaşlarımla ortak olduğum. Burada çalışıyorum.
Aylin Kocaman'a da sorayım.
Bu arada Cüneyt Bey, bir de Ceylan Özbudak var konuğumuz.
Pardon, Ceylan Özbudak'ı atlamak olmaz.
Evet.
Ceylan Hanım'a sorayım o zaman ilk olarak. Ceylan Hanım.
Evet, tamam.
Siz ne eğitim aldınız, ne iş yapıyorsunuz? Siz ne eğitim aldınız, ne iş yapıyorsunuz?
Ben İngilizce mütercim tercümanlık okudum İstanbul Üniversitesi'nde. Şu anda hem yazılar yazıyorum çeşitli internet sitelerinde ve gazetelerde. Hem de eşimle beraber bir işimiz var, onu yapıyorum.
Evet, Damla Hanım'a da sorayım. Damla Pamir, siz ne eğitim aldınız, ne iş yapıyorsunuz?
Ben de Haliç Üniversitesi'nde Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünde eğitim gördüm. Şu an yurt dışından dekorasyon malzemeleri getiriyorum önemli firmalardan. Bunun dışında da kanalımızda belgesel çekimlerim oluyor.
Peki onun dışında bir estetik bir beraberlikte var mı? Bir estetik doktorunuz var mı? Ya da birbirinize benzemek için ameliyat geçiriyor musunuz? Oluyor mu böyle şeyler?
Hayır, yok yok, olsa söyleriz. Sürekli sorulan bir soru bu ama.
Evet.
Genelde sürekli sorulan bir soru. Aslında çok fazla kere de cevap verdik bu soruya ama siz sordunuz, tekrar verelim. Hayır, hiçbirimizde estetik yok. Zaten hocamız bunu defalarca söyledi. Öyle bir şey olsa hastane kayıtları olur ve mutlaka bulunur. Böyle bir şey yok ama estetiğe karşı değiliz. Bu arada söyleyelim, Gülay Pınarbaşı'nda var. Fakat o da bizim yanımıza gelmeden önce, bizimle tanışmadan önce böyle bir şey yaptırmış.
Tabii hocamızla tanışmadan önce.
Fakat estetik ameliyatlara karşı değiliz. Ama tabii ki risklidir. Yani narkozun alınması her halükarda risklidir. Biz hiçbir şekilde böyle bir şey istemeyiz, tercih etmeyiz. Ama zaten böyle bir şeye ihtiyaç da yok. Ama tabii bunu bir iltifat olarak da kabul ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Böyle bir şeyi genelde sorduklarına göre gerçekten bir beğeni var demektir.
Ama şu bir gerçek ki hocamıza dans etmek çok çok güzel yakışıyor.
Hocamız bayağı güzel dans ediyor.
Çünkü çok akıllı bir insandır hocamız. Ve akıllı olduğu için de gerçekten her hareketi kendisine çok güzel yakıştırıyor. Yakışıklılığı da zaten dillere destan biliyorsunuz. Herkes bundan bahsediyor. Gözlerinin yeşili de çok çok güzeldir. Derinliği çok güzeldir. Aklı, imanlı, her şeyiyle. Biz de zaten hem onu görmekten çok zevk alıyoruz, hem onun yaptığı her hareket çok güzel olduğu için ekrana da zaten harika yansıyor maşallah.
Siz aşık mısınız? Böyle bir aşk ilişkisi mi, hayranlık ilişkisi mi?
Cüneyt Bey aşırı değil, inanın.
Nedir bunun adı acaba? Siz nasıl tarif ediyorsunuz?
Gerçekten az bile yani çok çok Allah aşkıyla çok fazla seviyorum Adnan Bey hocamızı. Gerçekten dünyada en çok sevilmeye layık insan bence. En vicdanlı, en güzel ahlaklı, Ve çok çok da güzel bir insan ayrıca. Göründüğünden, ekranda olduğundan çok fazla güzel, çok yakışıklı.
Peki kamuoyu sizi...
Hocamız Allah'ın güzelliklerini çok güzel takdir edebilen bir insan.
Evet, kamuoyu sizi kediciklerim diye...
Onun için gerçekten içimizde çok büyük bir coşku oluyor, sevgimiz oluyor.
Evet, izninizle bir izleyicimiz bir soru soruyor, onu soracağım.
İçin ve İslam'ı bu kadar rahatlıkla yaşanabilen bir din olduğunu gördüğü için.
Ömür Özkan diyor ki o kadar lüks ve şatafata sahipler, maddi gelirlerini nereden sağlıyorlar? Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye soruyor. Nereden geliyor?
Biz biraz önce zaten açıkladık.
Açıkladık. Evet.
Hepimizin işleri var. Hepimiz ticaretle uğraşıyoruz hemen hemen hepimiz. Dolayısıyla zevkli insanlarız aynı zamanda. Müslümanlar zevki, kaliteyi, estetiği çok önem veren insanlar. Biz de ona göre, kendi zevkimize göre, kendi konfor anlayışımıza göre, kendi kalite anlayışımıza göre güzel bir hayat yaşamayı
Konuşulduğu standart bir resimden uzaksınız. O yüzden bazı izleyicilerimizde soru işaretleri doğuyor. Berkay da soruyor. Allah için ikindi namazının kaç rekat olduğunu biliyorlar mı, sorar mısınız diyor. Sorayım hadi.
Şimdi biz Allah için bütün ibadetleri zaten çok iyi olarak uyguluyoruz. Burada da zaten bizim ibadetlerimizi nasıl uyguladığımız ve kaç rekatı nasıl kıldığımız konusunda değil, Müslüman olup olmadığımızın da denenmesi konusunda değil, gerçekten İslam'ın yanlış tanıtılan yüzünü farklı anlatmak için geldik. Ben mesela 18 yaşından beri namaz kılıyorum. Hocamızla tanıştığımız ilk günden beri. Fakat bir arkadaşımız eğer merak ediyorsa internette zaten hangi namazın kaç rekat olduğunu rahatlıkla öğrenebilir. Ama burada